Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki bir evimi gezdireceğim size. Ee, bu benim kanalımdaki ilk Five Nights at Freddy's'ten farklı bir e, videom olacak. Hadi o zaman başlayalım mı? bir, iki, üç geç. Evet arkadaşlar. Evimiz bu mu? Evimiz bu dermişim. Evimiz bu değil arkadaşlar. Evimiz bu evin içindeki gizli geçit. Kendi ellerimle yaptım. Güzel bir şekilde. Bu evin içindeki gizli geçit. Bakın. Gizli geçiti size gösteriyorum. Buradan. Şimdi burada böyle basit bir güvenlik görevlisinin durduğu yer. Ama aslında burada böyle bir yer var. Açıyorsun, tamam mı? Gir. Polisler geldi, yat, yat, yat. Ondan sonra burayı kapatıyorsun. Aşağı iniyorsun. Ee, burası böyle benim odam. Sonra bir aşağı, sonra bir tane daha aşağı iniyorsun. Sonra burası da kuzenim Atan'ın odası. Şöyle tuvalet, muvalet. Şimdi arkadaşlar ev diyeceksiniz ki niye bu kadar küçük? Aslında bu kadar küçük değil, burası var. Buradan eve baskın yaparlarsa böyle yani, yani eve baskın yapmaları gerekmiyor da exit, çıkış gibi bir yer yani. Bakın böyle gizli bir çıkış var. Sonra buradan tekrardan gidiyoruz. Evet. Dur, ben yanlış yere geçtim. Ondan sonra arkadaşlar bir de benim odamda bir tane daha gizli geçit var. Bura var ya bura. Bak. Bam, içinden böyle geçiyorsun. Sonra daha bir de burası var. Sonra şura var. Bakın altta kapak var. Bura açılınca gözükmüyor işte. Adamın kafası karışıyor. Sonra böyle kitap kulübü dermişim. Bakın. Bu kitabı almıyorsun. Şu kitabı almıyorsun. Şu kitabı alıyorsun. Kapı açılıyor. Bakın burada benim gizli yatma yerim. Gizli yer burada. Gizli yerin içindeki gizli yerin içindeki gizli yer, gördünüz mü? Sonra kitapları tabii ki de kapatacağız. Hepsini deniyorsun böyle. Ve arkadaşlar kapanmıyor.
Bozuldu. Heh. Kapandı gördüğünüz gibi. Bir saat sonra. Gördüğünüz gibi yanlışlıkla tabelayı kırdım. Ama tekrar yapacağım. Bakın şimdi geliyorsun sonra. Ee, sonra buradan tuval alıyorsun. Yapıyorsun ve iş bitti. O, bu ne lan böyle. Şimdi arkadaşlar bir de Atanın odasındaki gizli yeri göstereyim size. Ama Atanın odasındaki gizli yer şöyle. Küçük biraz. Tabelanın arkasından gizli geçit var yine. Bam. Aşağı düşüyorsun. Sonra buraya geliyorsun. Açıyorsun. Bam. Böyle bir yer. Sonra burada sanki bodrum katıymış gibi kapak var. Ve Atanın odası gençler. Uf, adam Atanın odası. Atanın odası. Yavrum ata. Sonra tamam mı bak şimdi. Buradan geliyorsun. Yanlış kapağı açmıyorsun tabii ki de. Sonra buradan geliyorsun. Sonra burada bak böyle bir yer var. Bura basın to- bura toplantı yerine gidiyor. Hatta bakın benim odamdan da girişi olsun diye şurası. Burayı zaten gördünüz. Burayı merak ediyorsunuz. Buraya bağlanıyor da. Bakın arkadaşlar burası e, toplantı yerine gidiyor. Şimdi iki saat sonra görüşürüz. Evet, geldik mi? Bakın burada toplantı başkanları falan, burada başkanlar falan olduğundan dolayı golemler koruyor, koruyor böyle. Tamam mı? Bak hatta toplantı gir toplantı girişinde de bakın askerler var. Bakın böyle şeyler, havalandırmalar var burada. Şurada toplantı yerine girmeden önce burada böyle makine dairesi var. Lav mav. Böyle makine dairesi var sonra. Buradan tabii ki de artık gidiyoruz. Sonrasında toplantı yerine girdik. Işıkları yak. Evet bakın burada şey, şeyler var, dinleyiciler. Bundan sonra en kral başkanı ortaya geçiyor. Evet sayın seyirciler diye konuşuyor. Bakın arkada da televizyon var.
Orada kameralar falan izliyor. Buradan kapı var. Bakın bura evin şeyine çıkıyor. Ama o kapı kilitli. Evet. Arkadaşlar bu kadar da bakın. Bakın. Ama bakın aslında bu kadar değil. Ne, ne oluyor biliyor musun sen şimdi? Geldin ya. Bak şuradaki ağaca. Bak bura nereye gidiyor. Gizli geçit gördün mü? Evet, videoyu sonuna kadar izlediysen senden bir like bir de abone arkadaşlar, lütfen bakın. Başka bir isteğim yok sizden. Abi lütfen ya, hadi. Kırma. Evet neyse, ee, bugün bu kadardı. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.